BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Arçelik hisse senedi analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz ve ayrıca birçok temel analiz videolarını bulabilirsiniz, iz-, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arçelik'in özet gelir tablosundan bakacak olursa arkadaşlar bir yıllık değişimlikler burada gö-, görünmektedir. Satışlarda yüzde elli üç bir kar yükselişi görünmektedir arkadaşlar. Brüt karda yüzde altmış beş. Esas faaliyet, esas faaliyet karında yüzde elli iki, F A K değerlerinde yüzde seksen üç, net dönem karında ise yüzde kırk altı olarak bir güzel bir artış gösterilmektedir arkadaşlar. Özet bilançosuna bakacak olursa arkadaşlar iki bin yirmi üç ikinci ve üçüncü çeyrekleri verilmektedir. Dönem varlıkları yüzde on dokuz artmış, duran varlıkları yüzde yedi artmış, finansman borçları yüzde yirmi bir olarak bir artış gösterilmektedir. Net borç ise yüzde dokuz olarak bir artış göstermektedir arkadaşlar. Öz kaynaklara gelecek olursak öz kaynaklarda yüzde altı olarak bir artış göstermektedir arkadaşlar. on çeyreklik durumlara bakarsa arkadaşlar çeyreklik satışlarda sürekli bir artış görünmektedir. Çeyreklik F A K'da da aynı şekilde sürekli bir artış gösterilmektedir. Çeyreklik net kar arkadaşlar burada iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde büyük bir artış görünmektedir. iki bin yirmi üçün de son çeyreği böyle olacağını düşünüyorum. Çarpanlarına baktığımız zaman arkadaşlar F K oranları on sekiz nokta altmış dörttür. F A K değerleri yedi nokta kırk sekizdir. Piyasa değeri ve defter, defter değeri arkadaşlar iki nokta doksandır. P G arkadaşlar sıfır nokta yirmidir. Net borç F A K ise iki nokta otuz altıdır arkadaşlar. Şirket detaylarına baktığımız zaman arkadaşlar fiili dolaşım oranı on dört nokta altmış birdir. Hisse başına kar ise arkadaşlar yedi nokta elli dokuz olarak göstermektedir. Ödenmiş sermaye altı yüz yetmiş beş milyon. Piyasa değeri arkadaşlar doksan beş milyar T L'ye kadar ulaşmıştır. Şirket bilgilerine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar çok Koç Holding Anonim Şirket arkadaşlar sermaye payı ve oy hakkı arkadaşlar kırk bir nokta kırk üçtür. Teknosan Büro Makine ve Levazım Ticaret ve Sanayi Şirketi'ne bakacak olursak on iki nokta sıfır beştir sermaye payı ve oy hakları. Arçelik'in kendi hakkı ise arkadaşlar sermaye payı on nokta on dokuzdur. Oy hakkı ise de on on dokuzdur. Burla Ticaret ve Yatırım Anonim Şirketi beş nokta elli altıdır arkadaşlar. Sermaye payı ve oy hakları. Diğer ise arkadaşlar otuz nokta yetmiş yedidir. Akışa gelecek olursa arkadaşlar akışlarda Burada size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi üçün Aralık ayında arkadaşlar beyaz eşya sektörüne göre verilerine göre tabi. Beyaz eşya üretimi arkadaşlar bir önceki aya göre yüzde yirmi iki, geçtiğimiz yıla göre yüzde dört azalmıştır. İç pazar satışı bir önceki aya göre yüzde on dokuz azalırken geçtiğimiz yıla göre yüzde yedi artış göstermektedir. Dış pazar satışı ise bir önceki yıla yüzde sekiz, geçtiğimiz yıla göre de yüzde bir bir azalma göstermektedir arkadaşlar. Arçelik hepimizin bildiği üzere arkadaşlar bir temettü hissesidir. Her yıl temettü verimi düşük de olsa arkadaşlar iki bin yirmi üçte düşük bir temettü verimi olmuş. Düşük de olsa arkadaşlar temettü veriyor her yıl düzenli olarak. Fon pozisyonlarına geldiğimiz zaman burada birçok fonda Arçelik hissesini de görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu fonların birine yatırım yaptığınız zaman Arçelik hissesini de barındırıyor arkadaşlar bu fonlar. Burada bilginiz olsun. Rasyo analiz tablosuna gelecek olursa arkadaşlar likit oranı bir önceki çeyreğe göre yüzde on artmış. Cari oranı yüzde yedi artmış arkadaşlar. Nakit oranı yüzde yirmi üç artış göstermektedir. Piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman ise hmm, piyasa çarpanları arkadaşlar güncel F K oranı on sekiz nokta altmış dörttür. Piyasa defteri defter değeri iki nokta doksandır. F A O K değeri yedi nokta kırk sekizdir arkadaşlar. Yani benim görüşüme göre arkadaşlar Arçelik hissesi arkadaşlar şu an kendi piyasa değerine ve kendi değerlerine göre fiyatının altında kalmıştır. Yani iki yüz, yüz kırk bir T L bir ucuz bir Arçelik için ucuz bir fiyattır arkadaşlar. Ortalaması ise arkadaşlar F K oranları yüzde yirmidir. Piyasa defteri defter değeri üç nokta sıfır dörttür. F A O K değerleri ise arkadaşlar sekiz nokta otuz ikidir. Ayrıca bir arkadaşlar grafiğine bakacak olursak grafiğinde arkadaşlar şu anki fiyatı dediğim gibi yüz kırk bir T L ucuz olduğunu düşünüyorum. Tabii bu kendi görüşümdür, yatırım tavsiyesi değildir. Arçelik arkadaşlar yüz yetmiş beş T L'den düşüş göstermiş arkadaşlar yüz kırk bir T L'ye. Ortalama bir yüzde on yüzde on beş düşüş olmuş arkadaşlar. Hatta yüzde yirmi bir düşüş olmuş. Ayrıca arkadaşlar Arçelik'in elektrik tüketiminin yüzde altmış birini G E S ile karşılaş-, karşılamayı hedefliyoruz'u duyurdu arkadaşlar Arçelik yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde. Hakan Bulgurlu arkadaşlar solar enerji yol haritamız kapsamında Türkiye'de kuracağımız arazi ve çatı güneş enerji santralleri ile Türkiye işletmelerimizin elektrik tüketimlerinin yüzde altmış birini bu santralden karşılayacağını iletti arkadaşlar. Kurulu gücümüzün yirmi milyon watt'a çıkardık arkadaşlar. Böyle bir haber yayınlamış. Bulgurlu şirketin de şirketin devreye aldığı güneş enerji santralleri G E S ile kurulu gücün yirmi, yirmi nokta üç mil-, milyon watt'a çıkartıldığını belli, belirtti. Yani Arçelik arkadaşlar iki bin yirmi dört Ocak yirmi dört tarihin itibariyle arkadaşlar elektriklerin yüzde altmış birini G E S ile karşılamayı hedefliyor. Yani Arçelik hissesi bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi piyasaya göre ucuz kalmış hisselerden biridir Arçelik hissesi. Tekrardan söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olup olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için önemlidir. Abone ol arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.